Hayırdır? Pek bir asabiyiz.
Efendim?
Öylesine aradım. Takılalım mı?
Birazdan gelip çıkacağım. Kızlarla bowling'e gideceğiz. İstiyorsan gel.
Tamam. Bakarım.
Eyvallah.
Tabii kardeşim. Orada olacağım.
Hayırdır bro? Bensiz gidiyorsun galiba.
Senin haberin yok mu oğlum?
Tuğçe orada mı?
Oğlum, organizasyon Tuğçe yaptı.
Yok daha neler ya, yok daha neler.
Ne yaptın lan yine?
Abi bir mesaj ya, bak sadece bir lanet mesaj ya.
Allah senin cezanı vermesin. Dökül bakalım ne yaptın?
Abi bak ben ne yapayım? Yani ilan mı asayım? Billboardlara ben Emre Bağdatlı sevgilim var mı yazayım? Ne yazayım yani? Kızın teki sevgilim olduğunu bilmiyormuş. Yazdı sonra...
Anladım. Peki kız bilmiyor muymuş, bilmesi mi istenmiyormuş?
Oho, sen bana inanmıyorsan zaten Tuğçe nasıl inansın ki?
E ne yapayım oğlum? Sicilin kötü. Yani oraya girip durumunun ilişkisi var yaptığın an bütün mesajlar kesilir. Biz de biliyoruz bu işleri oğlum.
Oğlum yok, vallahi yok. Bir şey yaptığım yok ya. Evden çıkıyorum, okula gidiyorum, okuldan çıkıyorum, eve geliyorum ya. Ne ara yapacağım?
Ha, bilemeyeceğim.
Ali. Kardo bak hadi beraber gidelim. Beni de götür. Ama bak orada bana arka çık bak. Yem etme beni kızlara.
Olayım yok diyorsun yani.
Vallahi yok, billahi yok ya. Of.
İyi hadi gel.
Adam ya.
Savaş.
Beyler selam. Ya birkaç eşyam vardı da onları almaya geldim. Bir de anahtarı vereyim dedim sana.
Yo yo bırak kalsın sen ya. Lüzum yok.
Eyvallah.
İyi misin sen?
İyi miyim? Değilim. Melisa.
Gördük Melisa'yı.
Melisa iyi olacak. Sen nasılsın?
Vallahi ben nasılım ölü gibiyim.
Ayrılıyorlar mı yani Rana abla?
Yok hayır, Güneş öyle bir şey söylemedi. Sadece ev tutacağını söyledi.
Ayrılamaz onlar.
Neden? Yani neden ayrılamasınlar canım?
Ay yani Sevilay'cığım sen boş ver bunları. Levent'e bak yani. Ne işi var Güneş'le filan?
Çocuk meselesi ne oldu?
Bunu yeterince konuştuk değil mi Sevilay? Sen neden bu kadar takıldın bu meseleye onu anlayamadım.
Merak ettim sadece.
Hoş geldin Sevilay.
Hoş bulduk Haluk.
Aa Haluk abi çok yakışıklı olmuşsun. Ay, son günlerde fena haldeydin.
Sağ ol İnci, sağ ol. Ben müsaadenizle çıkıyorum.
Nereye?
Niye sordun?
Yani kötü olduğunu duydum. Merak ettim.
Kötü olduğunu duydum. Belli ki sen bir şeyler duymuşsun, o yüzden de böyle merak ediyorsun. Söyleyeyim o zaman. Karımı almaya gidiyorum.
Ay hadi.
Alıp eve geri getireceğim. Karımı almaya gidiyorum. Eve geri getireceğim. Merakını giderebildim mi? Müsaadenizle. Abla.
Haluk, bekler misin?
Şş, bana bak. Ya bunlarınkisi de ne büyük aşk ya. Romanlara konu olur vallahi.
Ben bir tuvalete gideyim.
Ne oldu?
İyi misin?
Olacağım.
Bak her ne olursa olsun sana yakışan bir olgunlukla davran olur mu?
Anlamadım.
Sen bu aileyi temsil ediyorsun. Buna yakışan bir zarafetle davran olur mu?
Sen benim bilmediğim bir şey mi biliyorsun?
Yok yok, hayır hiçbir şey bilmiyorum. Ablan olarak her zaman yanındayım. Bunu bil istedim.
Merak etme. Bu gece her şey yoluna girecek. Güneş evine dönecek. Sağ ol.
Ya Melisa iyi olacak, evet.
Orasını biliyoruz. Sen iyi değilsin.
Yani benim nasıl olduğumun pek bir önemi yok şu an kuzen.
Bu ne oğlum ya? Bayağı kendini diri diri gömmeye mi karar verdin? Kazaydı.
Kazaydı.
Hadi gel bak, Nazlı'nın yanına gidelim, hem keyfin yerine gelir ha?
Lan oğlum, Nazlı'nın beni görmek istediğim var sanki, Allah Allah.
Ya abi ne yapalım? Tuğçe de beni görmek istemiyor.
Kendini affettir o zaman.
Nazlı'ya zor.
Hadi oğlum hadi. Yaşayan ölü gibisin, bu böyle olmaz. Kalk.
Hadi.
Kalk hadi götürüyoruz.
Gel kardeşim.
Haluk. Neden kendimi senden kurtaramıyorum? Neden? Güneş sen niçin hiçbir şey içmedin?
İçemez o.
Neden?
Ay hamile de ondan. Ay hamile de ondan.
Neden beni böyle sevmedin?